Gel, gel bakayım sana bir gel. Ne yaptılar aşkım sana? Gel bir bakayım sana. Gel güzel oğluşum benim, güzel kızım benim. Gel. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, bu köpüşümüz insanlara haince saldırmış. Ondan sonra da tekmelemiş tabii. Bakıyorum şöyle bir genel bir şey var mı? Ya bu işte. Görünür bir şey yok. Şuralarda bir şişlik mişlik. O babasının güzel olmuş. Merhaba olmuş. Merhaba. Kısırlaştırmışlar mı seni? Kısırlaştırmışlar mı seni? Vallahi mı götürdüler seni? Bakayım. Tamam. Yani görünüyor, patilerinde de bir şey yok. Ay buna bakayım.
Ne haber?
Senin burana ne oldu ya?
Ben şeyi korumak için girdim oraya. Hatırlıyor musun beni?
<laughs> Gel gel. Bu çocuktan işte sözde birisi korkuyor. Üzerine gidiyor. Bak şurasında bir şey var. Bu neymiş? Evet burada bir, ama bu eski bir şeye benziyor. Yeni bir şeye benzemiyor. Bilemiyorum. Küpesi de burada. Şurada kulağının altına da bakalım. Tamam. Birinci ayda herhalde kısırlaştırmış. Tamam. Aferin sana. Aferin sana. Bakın. Saldırgan köpeğimiz burada. Görüyorsunuz. Gel, ben de bugün ilk defa tanıştım. Gayet hiç yani sıfır saldırganlık, sıfır.
Huysuzluk. Tabii ki arada havlıyorlardır, ona zaten bir şey diyemeyiz. Köpektir, havlar yani. Ama insana o kamera kayıtlarında da zaten görünüyordu. Asla bir asla saldırmak gibi bir hikayesi yoktu çocuğun. Ee, hatta kuyruk sallıyordu. Adam, kadın onun üzerine dalla giderken köpek hala kuyruk sallıyordu. Sonradan dönüyor, kızıyor falan.
Geçtiğimiz çarşamba günü saat on iki otuz sıralarında burada e, dükkanımızda çalışırken dışarıdan bir köpeğin acı, acı, acı içinde bağırışını duyduk. Olay buralarda gerçekleşti. Müşterilerimiz e, hızla çıkınca biz de arkalarından koştuk ve bir adamın burada köpeği feci bir şekilde dövdüğünü gördük. Hemen ayırmaya koştuk. E, müşterilerimiz e, adama biraz karşı çıktılar. Olay çıkmaması için biz de aralarında bulunduk. Aslında buralarda hep gezen köpekler onlar. Biz sürekli besleriz onları. Hatta daha önce hiç böyle bir vakaya karşılaşmadık. Böyle bir olayda. Köpekler şurada gördüğünüz gibi kendi halinde takılırlar burada. Ee, ufak bir hırlaması sonucunda belki de oynamak istiyordu. Çünkü kuyruğunu sallıyor kamera görüntülerinde de. Oynamak istemesi sonucunda e, korkmasından dolayı yanında iki tane küçük çocuğu olan adam e, normal bir şekilde değil, e, vicdani duygularını ele almamış bir adam. E, sert bir şekilde hem tekmeleyerek hem yumruklayarak köpeği vurmaya başlamıştı.